Merhaba arkadaşlar. Tabii bu videoyu izledikten sonra büyük ihtimalle şöyle diyeceksiniz. Abi sende düzgün çalışmıyor, bende nasıl düzgün çalışsın? Vallahi arkadaşlar bu biraz da şans işi. Yani Half-Life'da mod yapmak tamamen bir şans işidir. Çalışmazsa siktir etmeniz gerekebilir bazen. Bazen böyle şeyler lazım olur. Şimdi öncelikle ben server bölümünden Source Files'tan yeni bir yaratık ekledim. Ve tahmin edeceğiniz üzere yaratık çalışmadı. Yaratığın neden çalışmadığını bilmiyorum. Nasıl çalıştırmam gerektiğini de bilmiyorum. Veya yaratığı çalıştırmalı mıyım onu da bilmiyorum. Ama sadece size göstereceğim. Belki sizin işinize yarayabilir. Şimdi arkadaşlar mesela diyelim ki kendinize yeni bir zombi yapmak istiyorsunuz. Burada da zombi CPP yazıyor falan filan. Şimdi kendinize yapacağınız yeni zombide şöyle bir detay olacak. Burada tabii gördüğünüz komutlar umarım sizde de böyledir diye düşünüyorum. Çünkü ben farklı bir PHD file kullanıyorum. Farklı bir SDK kullanıyorum daha doğrusu. Yani sizde de böyle, eğer sizde böyle değilse bunu yorumlarda belirtirseniz sizdeki olan versiyonuyla benzerlik olan hallerini belki geçirebilirsiniz falan filan diyorum işte. Her neyse. Şimdi arkadaşlar Zombie CPP'yi kopyalayıp yapıştıracağız. Aslında çok basit bir iş. Yani gerçekten çocuk oyuncağı ve yani bunu yapmak için gerçekten büyük bir zekaya ihtiyaç yok. Buradan zombiyi kopyala yapıştır yaptıktan sonra ismini falan değiştiriyorsunuz. İşte ben mesela Ahmet yaptım. Daha sonra arkadaşlar buradan geliyoruz. Source Files'tan add existing item deyip buradan Ahmet'i seçtikten sonra veya siz nasıl isimlendirirseniz buradan açıyoruz Ahmet'i ve burada zombi yazan her şeyi Ahmet yapıyoruz. Eğer Ahmet yapmazsanız hiçbir mantığı kalmaz. Özellikle Ahmet yapmanız gereken şeyleri göstereyim. Link Entity class'ı kesinlikle Ahmet yapmalıyız. Skill datayı kesinlikle Ahmet yapmanız lazım. Yani bu skill datayı zombide bırakmayın. Zombide bırakırsanız ne olur? Zombinin, yani oyundaki zombi yaratığının skill datasını kullanır. Skill datayı az sonra geçeceğim. Onun dışında dediğim gibi her yere Ahmet yazın. Ahmet, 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 Ahmet diye gitsin. Akşama kadar. C-Base Monster'dan Take Damage. Bu C-Base Monster'ı çok şey yapmanıza gerek yok arkadaşlar.
Çünkü buradaki şeyler zaten bütün yaratıklarda ortak kullanılan bir base olduğu için anlıyorsunuzdur büyük ihtimalle. Eğer kodlama biliyorsanız, her neyse. Şimdi arkadaşlar, buradaki hepsini Ahmet yaptıktan sonra buradaki modelleri falan da değiştirebilirsiniz. En aşağıda dead'ler var. Bu dead'leri de Ahmet yapın. Link entity class, Monster Ahmet dead falan filan. Bunları da ayarladıktan sonra arkadaşlar geliyoruz. Bu sefer de tabii ki burada activity var. Bunlara da şöyle bakabilirsiniz eğer merak ediyorsanız nerede geçtiğini. Burada act'ler var. Bu act'leri nasıl kullanacağını zaten şeyde gösteriyor. Az buçuk anlarsınız. Burada yeni komutlar eklemek isterdim ama dediğim gibi çok fazla bilgim yok. Mesela slash attack'te kullandığı şeyler görüyorsunuz. İşte FL Monster, Damage Slash falan. C Ahmet yapmayı tabi unutmuyoruz. Ondan sonra geliyoruz arkadaşlar buradan. Buradan geliyoruz. G skill data'ya. Skill data'yı peek definition yapıyoruz. Burada işte skill data'nın özellikleri falan var. Skill data T var bir de arkadaşlar. Skill data T'ye de peek definition attıktan sonra burada gördüğünüz gibi bütün yaratıkların skill datası mevcut. Bu skill dataları şöyle editleyebilirsiniz. Buradan geliyoruz arkadaşlar. Zombie'nin şeyini buluyorsunuz. Zombie skill datayı buluyorsunuz. Kopyala yapıştır yapıp işte kendi şeyinizi ekliyorsunuz. Yaratığınızın isimlerini falan yazıyorsunuz. Daha sonra buradan zombi, işte başında yine zombi olanları değiştirebilirsiniz. Burada mesela no range attack var. Yani uzaktan vuramıyor. Bunu anlatmak istemiş. Ve bunları yaptıktan sonra bunu renderlıyorsunuz. Server'ı renderlıyorsunuz, buildliyorsunuz. Client'ten bir şey değiştirmenize gerek yok. Client zaten tamamen böyle kalıyor.
Ama işte zurnanın zort dediği yer asıl şurada başlıyor. Bunu oyuna nasıl ekleyeceksiniz? FHD file kullanarak oyuna ekleyebilirsiniz arkadaşlar. FHD file'ları bulmanız için öncelikle FHD file'ınızı nereye koyduğunuzu bilmeniz lazım. Ben direkt dosya içine atıyorum. Evet, FHD file'ı bulduktan sonra CTRL-F yaparak buradan zombi diyorsunuz. İki kere attırıyorsunuz. Burada point class'ları bulduktan sonra bunu kopyalıyorsunuz ve aşağıya yapıştırıyorsunuz. Bakın burada Monster Ahmet olarak yaptım ben. Bunu kopyala yapıştır yaptıktan sonra burada Monster'ın yanındaki şeyi, kendi Monster'ınızın ismini yapıyorsunuz. Onu da nereden öğreniyorsunuz arkadaşlar? Şuradan öğreniyorsunuz. Hani biz burada şey yapmıştık ya. Monster Ahmet bak. Monster Ahmet yazıyor burada. Onu da aynı yapmanız lazım. Yoksa hiçbir esprisi kalmaz. Neyse. Bunu yaptıktan sonra bunu kapatıyoruz. Skill CFG'yi açıyoruz arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Ahmet diye bir şey ekliyorsunuz ve buradan bütün ayarları değiştirebilirsiniz. Ben health'ını 100 yaptım. İşte vurduğu damage'ı 50-60 falan yaptım. Tabii bende ilginç bir şekilde yaratık vurmuyor. Yani bayağı bildiğim vurmuyor yani. Sebebini de çözemediğim bir durum. Slash'ini aynı yapacağım. Acaba slash'i fazla mı yazdım yani? Şu an gerçekten onu düşünüyorum yani. Niye vurmuyor bilmiyorum. 25, 40, 40 yapalım mesela. Fazla mı yazdık yani? Canı aynı kalsın bir zahmet. Canını da şey yapmayalım. Mesela şimdi ben bunu <clears throat> runladığımda buradaki skill CFG'yi kullanarak açacak. Change game yapalım. Yaratığın bana
Hello, scientist.
vurabilmesi lazım şu anda.
Oh my.
Normal şartlarda. Bakın bu Ahmet. Şu Ahmet değil. Bu oyunun kendi yaratığı. Bu Ahmet. Bakın gördüğünüz gibi Ahmet bana vuruyor, işlemiyor. Üstelik bir ilginç şey daha var. Ahmet benim bütün vuruşlarımdan tek yiyor. Ve ben bunun sebebini hala çözemedim.
Yani internet sitesinden de okudum. Bir sürü kaynak ve makalede de baktım. Bunun maalesef benim için bir çözümü yok. Sizin için bir çözümü nasıl olabilir bilmiyorum. Belki benim kullandığım FHD'de o şekilde eklemekte bir sıkıntı vardır. Farklı bir şekilde ekleniyordur. Ama sizin FHD'nizde bunun sıkıntısız bir şekilde çalışması lazım. Eğer olmazsa yorumlara yazabilirsiniz. Olursa da güzel olur. Yani çünkü bunun başka bir yolu yok yani, anladın mı? İnternette bir sürü araştırma yaptım ve kesinlikle bu yolun çalışması lazım. Ya ben de çalışmıyor ama yani ne yapalım yani. Şimdi ben de çalışmıyor diye yani küfür edecek halimiz yok. Ben de çalışmıyor. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar.